Peki bir şey söyleyeceğim. Şurası çok açık ki bizim çocukluğumuz, ki ben e, bizim aramızda çok yaş farkı var. Ama seninki de biraz eski çocuklukları andırdığı için söylüyorum. Kabul edelim, e, hatta övünelim, çok daha yaratıcı olmamızı sağlıyordu.
Halının desenlerine bakarak saatlerce vakit geçirirdim ben.
Tabii, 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 tabii.
Hayal dünyam benim o yüzden çok gelişmiş.
Tabii, tabii. Bir tane tahta arabayla halının üstünde neler yapılırdı falan veya kilimin üstünde diyelim.
Evet.
Veya sokakta da daha yaratıcı olurduk. Şeylerimiz az olduğu için oyuncaklarımız. Peki bir röportajında çocukken e, annem benimle ilgilensin diye karnımı cimcirirdim demişsin bir Egeli olarak. Çimdiklerdin yani. Cimcirirmişsin. Hastane hastane dolaşırdık, ilgiye ihtiyacım olunca hastalanırdım diyorsun. Annen ilgilenmiyor muydu seninle ya da istediğin biçimde mi ilgilenmiyordu?
Şimdi annemin çok trajik bir hikayesi var.
Hı.
Annemin e, iki tane kardeşi o zamanlar e, daha yeni doğduğunda e, vefat etmiş ve gözünün önünde olmuş bu annemin.
Vefat etmişti.
Annem de e, bu korkuyla aslında çocuk sahibi olmak da çok istememiş. Yani sistemin bir şekilde dayatması. Ve biz olduğumuz zaman çok korkarmış bir şey olacak diye.
Bir şey olacaktı yani.
Ölecekler diye. E onu keşfettiğinde çocuk zihni, orada bir kod atıyorsun.
Kullanır.
Diyorsun ki ben hastalandığımda benimle ilgileniliyor. Ben bunu genetik hastalık olarak hayatımda taşıdım işte yıllarca. Bu aradaki korelasyonu bozduktan sonra benim genetik hastalığımın ataklarımı geçirmemeye ve ilacımı kullanmamaya başladım.
Hı.
Gerçekten zihnimiz çok kudretli, çok muazzam bir makina. O makinenin programını değiştirebiliyoruz. O programı değiştirdiğimiz zaman hayatımız bambaşka şekilde ilerliyor.
İyiye ve kötüye gidebilir, ona dikkat et. İyiye gidebilir, dikkat et cümle.
Cümlelerinize dikkat ediniz, gerçekleşebilirler buradan geliyor.
Hı.
O yüzden birisi bana sorduğunda mesela canım sıkkın olsa bile ya kötüyüm şöyle böyle mutsuzlukla ilişki kurmamayı öğrendim. Yani eskiden öyle bir kodum vardı.
Hı.
Şimdi ah muazzam, muhteşem, çok mutluyum ben <laughs> diyorum mesela. Ondan sonra bir şekilde önce zihin takip ediyor cümlesini.
Bu zihin oyunları meselesi annenle ilişkinizi nasıl şekillendiriyordu? İyi miydiniz yani?
Ee, yani evet ilgilen, yani çok ilgili bir anne değildi, ne yapsın kadıncağız? Çünkü çok fazla yükü üstünde taşıyan, bir yandan çalışıyordu, bir yandan evin sorumluluğu.
Çalışıyordu çünkü, değil mi?
O zamanlar e, işte e, kışın e, soba yandığında ve şey olduğunda az kömür gitsin diye bütün aile bir yerde toplanılır. Babaannemler, dedemler üç dört ay bizde kalırlar. Bir de onların hürmeti.
Hı.
E, kendini çok paralardı.
Onların bakımı tabii.
Evet, o yüzden de.
Daha az vakitte sen yardımcı olabiliyor muydun?
E ben çok e, anneme yardımcı olan bir çocuktum. Annemi mesela rahat etsin diye arkadaşına kahve içmeye gönderirdim. Bütün evin temizliğini yapardım.
Babanı yirmi sekiz yaşında, sen yirmi sekiz yaşındayken kaybettin değil mi?
Daha bile küçüktüm.
Daha mı küçüktün?
Hı hı.
Askerdi ama e, çok da e, evin içinde asker değilmiş yani öyle bir nizam yokmuş.
Değil, şiirler yazan, muazzam, romantik bir insandı.
Yumuşak bir şiirler yazan, muazzam. Ha, evet. Özlüyor musun babanı?
Çok.
Galiba onunla ilişkiniz biraz daha farklı mı? Çünkü yani o eve geldiği zaman annen kadar çok sorumluluğu olmadığı için evin içinde sana daha mı vakit ayırıyordu?
Kız çocuğunun olduğu durum, yani kız çocuğunun ilk aşkı, hayattaki gördüğü ilk e, e, eril karakter baba.
Ha. Hmm.
O yüzden de babana aşık olarak büyüyorsun. Annem, e, annem tabii işte o sorumlulukların içinde nereye kadar yetebilsin? Bir de her şey anneden sor, her bütün sorumluluk annenin üstünde.
O gizli kahraman. O gizli kahraman.
Evet, babam yumuşak bir insandı ve şeydi, e, merhametliydi. E, evet. Baba konusunu ben giremiyorum. Yani çok kaç kaç yıl geçse de mesela konuşamıyorum, üzerine konuşamıyorum.
Hepimiz öyleyiz ama. Tamam, bunun daha fazla üstüne gitmeyeyim ama şeyi söyleyebiliriz. Tam bir Türk ailesi, yani geleneksel aile yapısı içinde büyüdüğünü söylemişsin daha önce de zaten birçok defa.
Evet.
Onlar bankacı olmanı e, istemişler zaten de işletme okumaya Çanakkale'ye mi gitmiştin?
Evet ama sonra e, yapamadım çünkü birincisi yine babam çok istiyor diye Türkçe matematik bölümünü seçtirdiler bana. Halbuki ben e, A D D'm var ve hani matematik zekam yok. Aslında çok başarılı bir öğrenciyim yani Türk hiç yok, bilmiyorlar ki onlar sonra üniversite sınavında dikkat bozukluğunda işte sınavdaki şeyleri yapamıyorum.
O zaman A D D falan da çok bilinmiyordu yani. Bilmiyor. Yani dikkat bozukluğu diye özetleyebiliriz değil mi? Evet.
Öğretmenler de diyor ki bu çocuk çok başarılı.
Kaydırabilir, her şey olabilir. Ama sınav sonucu başarılı değil.
Evet, o zaman mesela TÜBİTAK'ın bir yarışmasına girmişim, burs almışım.
Çok tipik bir şey A D D için. Evet.
Yani çok çok iyi bir öğrenciyim ama matematikle ilgili kendimi gerizekalı gibi hissediyorum. Ve işte tam eğitim sistemimizin geldiği, yani bu, bu bunun tam acısını yaşamış bir çocuktum ben. Yani halbuki
İşte çocuklarımızın işlerini kolaylaştırmayan bir sistem olduğunu söyleyebiliriz. Evet.
gerçekten öyle. Halbuki bir sınavla bütün hayatımızın sistemi, benim de öyle oldu.
Ne demek ki o yani? Evet.
Boğaziçi'ni istiyordum. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ne kazandım. Sonra gidemedim. Sonra çalışmaya başladım. Paramı biriktirdim.
Bir tam bu araya bir küçük parantez açayım çünkü devamını sağlayacak bir şey.
Hı hı.
Yani bunca baskı, talep falan arasında sen kameralarla e, tanışmayı nasıl başardığını bize bir anlat.
İşte yani modellik yarışmasına girdiğim zaman o zamanlar o yarışmalar çok meşhur, çok e, acayip bir kitlesi var. Hemen reklam filmi teklifi geldi işte. O büyük reklamda oynayınca sonrasında dizi arka arkaya geldi.
Hmm.
Ben hangi iş görüşmesine gitsem E, alıyordum. Çok o zamanlar Özgü'yle biz benzer zamanlarda çıktık Namal'la.
Ha, ne
Yani Özgü'yle böyle e, çok da e, aynı görüşmelere giderdik. Bir gün bana şey demişti, seni gördüğüm zaman ben işte reklam görüşmelerine gidiyoruz. O e, seçmelerde video veriyorsun. Seni gördüğüm zaman moralim bozuluyor çünkü sen seçiliyorsun <laughs> diyordu. Gerçekten de öyle bir enerjide gidiyordum ki
Ne kadar başarılı bir oyuncu değil mi? Özgü de. Müthiş yani.
ve yani şu anki dizisi, ama Özgü her zaman yaptığı her işte çok parlaktı.
Harika, müthiş müthiş. Bekledi, beklendiğine değdi, evet.
İyi ki de bak her şeyde bir hayır var.
Evet herkesin.
Reklamlarda devam yani eden bir insan olmayıp televizyona geçti o da, ben de e, sebat ettik.
Ha. Peki sen bankacı olsaydın nasıl olacaktı? Hani aile bankacı olmanı istiyordu ya, onun için soruyorum.
Ya muhtemelen ben e, yine bir şekilde sanatın içinde olurdum. Çünkü e, tiyatro o, okulundaydım okulda. Çok büyük bir şevkle tiyatro oynuyordum. Yani bir şekilde görünür bir şeyin içinde olurdum. Küçücük videolarım var Ahmet. Elimde böyle e, mikrofon yaptığım şeylerle bütün aileyi dizmişim, şovlar yapıyorum.
Şimdi bak birinden bahsedeceğim. Ee, babaannen Sare kadar önemli bir başka figür de teyzenmiş galiba, değil mi senin için?
Evet, Ayten teyzem.
Ayten teyzen. Ee, onun gibi e, giyinmeye, onun gibi konuşmaya çalışırmışsın. Çok beğeniyordu. Çok beğeniyordun.
E tabii biz e, daha e, Anadolu kodları olan bir aile olduğumuz için e, örfümüz, adetimiz daha o taraftan. Teyzem Avrupa'da büyümüş, çok küçük yaşta gitmiş. İspanya'da yaşamış, Amsterdam'da yaşıyordu ölene kadar. Ve müthiş bir zarafeti vardı. O dönemin Türkiye'si için e, çok e, dikkat çeken bir kadındı. O yüzden hani teyzem böyle konuşmaya başladığı zaman saçı, başı, kılığı, kıyafeti benim için idoldü.
Ş- ş- şimdi ne yapıyor?
Vefat etti.
Vefat etti.
Evet.
Ha. Peki. Allah gani gani rahmet eylesin.
Babamla şimdi tavla oynuyorlar yukarıda.
Aa, evet.
<laughs>